Arkadaşlar merhaba. Şimdi sizinle gördüğünüz gibi lityum pil şarj modülünün e, kaç amperle, yani amper dediğim ne kadarlık bir akımla e, pillerimizi şarj ettiğini göreceğiz. Şu an ölçü aletimiz e, akım ölçme modunda. Lityum pil şarj modülümüze bağlıyız. Hemen bakıyoruz. dört yüz doksan beş yüz miliamper, beş yüz altı yüz o aralarda. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi lityum pil şarj modülü beş yüz altı yüz miliamper aralığında şarj ediyor.